Evet, konumuza dönelim. Konumuz bu arkadaş. Ne diyordum en son? Diyordum ki abi yaptığın şeyleri, yolunu yordamını değiştirmiş olabilirsin. Ama buna inanıp inanmama hakkı da yine bizim elimizde. Ya da bunun üzerinden konuşup konuşmamak yine insanların elinde.
Росомаха.
Kimse yani ben tövbe ettim dedin diye milyonlarca fanının sırtından bilmem ne yapıp bilmem kimleri bilmem ne dolandırdığını affetmek zorunda değil.
Росомаха.
Allah'la arandaki şeye karışmıyorum ama yani biz affetmek zorunda değiliz belki. Hayır ya. Devam edelim.
Bir şey yaptım mı? Yapmadım. Allah'ın izniyle de yapmayacağım. Hatta güzel bir söz vardır. Bunu da söylemek istiyorum. Evet, geçmişin bir çöplük olabilir. Ama çöplüğü ancak kediler ve köpekler kurcalar diye bunu da bir dipnot olarak söylüyorum. Ee,
Yani şimdi yarın öbür gün bir tane adam çıksa, çocuk tecavüzcüsü olsa, yaptım da işte vazgeçtim. Lütfen çocuk tecavüzcüsü olduğumu devamlı bana söylemeyin. Kurcalamayın. Bir kedi köpeksiniz siz dese okey mi diyeceğiz abi?
gerekli yerlere ulaşacağını düşünüyorum ben. Çünkü bir insanın ya bir insan yaptığı şeylerden dolayı pişmanlık duyup insanlardan veyahut Allah'tan af dileyip af diledikten sonra halen insanlar o kişinin üzerine yaptığı o hataları suratına suratına vuruyorsa bu insan karaktersiz, haysiyetsiz, şahsiyetsiz bir insandır. Gerçekten de söylüyorum bunu. Neyse, ee, konunun patlak verdiği yeri söylemek istiyorum.
Vallahi değilim.
Bundan yaklaşık üç dört gün önce ben kendi YouTube kanalımda e, bir video paylaşmıştım. E, ama bu video fragmandı. Yani bizim İslami bir YouTube kanalımız var. Bu kanalda o kanalın reklamını yapmak için kendi YouTube kanalımda o videonun fragmanını paylaştım. Zaten kısa bir süreliğine paylaştım. E, yani bir buçuk iki saat falan durdu sanırım. Dediğim gibi reklamını yapmaktı. Daha sonradan da silecektim zaten. Bu videoyu paylaştıktan sonra işte olaylar çok farklı yerlere çarptırıldı. İşte yok siz vatan hainisiniz, vatan hainisiniz, e, Türk düşmanısınız, Atatürk düşmanısınız vesaire vesaire, böyle olaylara çok
Росомаха.
Çarptırılma, çarpıtılmadı. Atatürk düşmanı oldunuz aşikar. Vatan, vatan hainisiniz diyemem. Ben o tip lafları kolay kolay ağzıma almam. Ama zamanında vatan hainliği yapmış bir kesim hacı hocaları savunduğunuz bir video. Zamanında çıkıp İngiliz'e karşı savaşmayın. Atatürk, Mustafa Kemal vatan hainidir.
Huzuri Din Dersleri Bölüm bir.
Dersimizin konusu
Görüldüğü yerde vurulması faizdir, vazifedir diye fetva veren bazı tırnak içinde hocaları Kurtuluş Savaşı'ndan önceki dönemde savunduğunuz bir video. Ben size vatan hainisiniz demem, tanımam. Ama o zamanlar vatan haininin en alasını yapmış adamları savunduğunuz boktan bir video çekmişsiniz. Onu dedik. Ağlamayın boşuna.
Çarptırmaya başladılar. Benim de kendi hesaplarımda, sosyal medya hesaplarımda paylaştığım şeyleri yine çok farklı yerlere çarptırdılar. Halbuki konunun konu onunla ilgili değil ama konuyu farklı yerlere çekiyorlar ve insanlar da bunu yanlış anlıyor. Şimdi adam diyor ki Ekin Soyak vatan haini. Arkadaşım bakınız, Türkiye kimin kanlarıyla alınmış yani bu topraklar kimin kanıyla alınmış? Müslümanların kanıyla alınmış bu topraklar, değil mi? Ve ben de bir Müslüman. Bu toprakların üzerinde Allah'ın sözünün geçmesini istiyorum. Çünkü burası benim topraklarım. Burada bu benim en doğal hakkım. Eşcinseller görüşünü söylüyor, sorun yok. Zalimler görüşünü söylüyor, sorun yok. Sosyalistler görüşünü söylüyor, sorun yok. Komünist, ben komünistim diyor, sorun yok. Putperest, ben putperestim, puta tapıyorum diyor,
Allah aşkına bana bir tane günümüzde putperest gösterin. Allah belamı versin, biri bana putperest göstersin la bir tane Türkiye'de yaşayan. Hela biri söylesin la bana ki bir tane putperest göstersenize la bana. Ne var lan putperest? Bu putperest lafı niye düşmüyor lan ağızdan? Hangi puta tapıyorsun Minato? Hangi puta tapıyorsun?
Oh yeah.
Bu putperest lafı ne zaman bitecek ya? Dot Coffee, Dot, Dot Coffee ben e, Polonya şeyi kullanıyorum, hiçbir fikrim yok. Hayır abi, şimdi şöyle bir şey var. Pardon, önünüzde yiyorum çünkü açlıktan bayılmak üzereyim. Affedin lütfen eğer rahatsız olan varsa. Şimdi abi sen istediğin gibi Allah'ın hükmünü istiyorum diyebilirsin. De bunda bir şey yok. Seni belirt. Tamam. İstediğin söyle ama burası Müslümanların kanıyla alındı. E ben de Müslümanım, o zaman burayı ben istediğim gibi yönetirim diyemezsin. Çünkü senin bunda bir söz hakkın yok. O zaman orada şehit olan Müslümanla senin bağlantın nedir yani? Sen kimsin? Bilgi birikimin ne? Nesin de yani neyin ne olacağına karar verebilecek merci olarak görüyorsun kendi kendine. Bence çok fazla anlam yüklemişsin.
Yani isteyebilirsin, istemende sıkıntı yok. Aynı zamanda Allah'ın hükmüne ne olduğuna tam olarak kim karar verecek? Ben Kur'an-ı Kerim'i baştan aşağı okumuş bir adam olarak diyebilirim ki gönül rahatlığıyla. Günümüz modern hayatında ki pek çok şeyi, mesela şeriattan bahsediyorlar ya, şeriat yasaları içerisinde değerlendiremezsin. Çünkü bunların pek çoğu Kur'an'da geçmiyor yani. Ne bileyim, bir banka dolandırmadır, bilmem nedir, günümüzdeki sosyal medya şeylerini, onların mesela o tip suçların, siber suçların falan şeyini, cezasını neye göre, kime göre keseceğiz? Yani demek ki yine bir insani bir merci bazı şeylere karar verecek. Anlatabiliyor muyum? Yani bir insani merci bunun cezası budur diyecek. Her şeyi Kur'an'dan alıp yasa olarak uygulayamıyorsun. Çünkü yok yani içinde. Na- ne yapacağız? Kendimizi mi döveceğiz? Anlatabiliyor muyum? O yüzden boş yapılan nokta bu. Benim anlayamadığım.
Oh yeah.
Kur'an'da her şeyle ilgili olabilecek bütün suç kategorileriyle ilgili sonunda verilecek ceza ile ilgili şeyler maalesef yok. Yok.
Diyor, sorun yok. Bizler Müslümanız ve Allah'ın sözünün geçmesini istiyoruz diyoruz ama bu sorun oluyor. Sizin savunduğunuz laiklik ve demokrasi, bunların içerisinde fikir hürriyeti diye bir şey vardır. Her insan fikrini özgürce söyleyebilir, düşünebilir. Ama ben
Fikirle gerçekler arasında bir fark vardı. Sen çıkıp Lozan hezimettir, Sevr Antlaşması daha güzeldir dersen geri zekalı derler adama. Adama salak derler, aptal derler yani. Ya çünkü bunlar doküme edilmiş, resmi devlet arşivinde duran belgelerdir. Açıp herkes şu anda bilmem ne gov nokta tr uzantılı bir sayfadan okuyabilir. Yani şimdi fikirle gerçekler, yani şimdi ben kalkıp e, bu sandalye plastikten yapılmamıştır, aslında altındır dersem bu fikir değildir. Bu gerçeği çarpıtmadır.
Ben bunları söylediğimde sorun oluyor. Her, herkes düşüncesini söyleyince sorun olmuyor da biz düşüncemizi söyleyince mi sorun oluyor? Ben burada Hristiyanım, Allah'a inanmıyorum, Allah'a küfretsem hiçbirinizin tek bir sesi
<laughs> Siktir git. Ya abi ya Allah'a küfretsem kimsenin sesi çıkmaz. Şimdi buradan beklentisi de şu. Yo ben amına korum. Kimmiş o Allah'a küfreden? Galeyan beyti atmış abi. Güzel beyit. <laughs> Ulan Türkiye'de <laughs> Allah'a küfredeceksin, beşten fazla kişi duyacak ve hayatta kalacaksın. Öyle bir şey yok kardeşim ya.
Ne diyorsun oğlum sen? Ya ben öyle bir şey duysam ne yapıyorsun amık çocuğu diye dalarım yani.
Çıkmaz. Hiçbir kimse Ekin Soyak böyle yaptı, şöyle yaptı diye hiçbiriniz video çekmez. YouTube'da hem Türkiye'de hem dünyada eşcinsellerle ilgili bir sürü YouTube kanalı var ve bu insanlar insanları eşcinselliğe teşvik ediyor. Ama hiçbir sorun yok. İnsanlar videolarında ana bacı küfür ediyor. Sorun yok. İnsanlar
Abi kimse kimseyi eşcinselliğe teşvik edilmez. Ya eşcinselsindir ya da değilsindir. Bunu artık anlayın abi lütfen. Ya bu şöyle bir şey değil. Hmm, günaydın. Bugün kendimi nasıl hissediyorum? Dur bir video izleyeyim şuradan, YouTube videosu. Hmm, komşum Mehmet keşke beni sikse. Böyle bir şey değil abi eşcinsellik. Yalan olduğunu bildiğim, yüzde yüz emin olduğum bir tek şu var. Biseksüellik diye bir şey yoktur. Tamamen ilgi e, hastalığıdır bence biseksüellik. Ama eşcinsellik böyle bir şey değil yani. Böyle izliyorsun. <laughs> Böyle bir tane video izliyorsun. Hmm, beni eşcinselliğe teşvik ettiler. Keşke komşum Hans ağzıma koysa. Öyle bir şey değil yani.
videolarında alkol içiyor, uyuşturucu kullanıyor, sorun yok. Ama ben Allah'ın, tüm bu kainatın yaratıcısının bu ülkede ve tüm dünyada sözünün geçmesini istiyorum, sorun oluyor. Demişler ki Ekin korktu.
Росомаха.
Bir sorum olacak Ekin sana. Şimdi diyorsun ki ben diyorsun Türkiye toprağı içerisinde, Türkiye toprakları içerisinde, sınırı içerisinde Allah'ın sözü geçsin istiyorum. Çünkü bu toprak Müslümanların kanıyla alındı diyorsun. Yani senin üzerinde hiçbir hakkın olmayan bir şey üzerinden yine gerdeğe girmiş oluyorsun ama şimdi diyorsun ki bütün kainat, hatta bütün dünya Allah'ın, Müslümanlığın şey altında olsun diyorsun. O zaman abi yarın İngiliz de çıkıp burası Hristiyan kanıyla sulandı, burada Hristiyanlığın sözü geçti de- dediğinde ne yapacaksın? Ne, ne olacak abi? Kimin sözü geçecek? Ekin. Mehdi Ekin ne, nasıl bizi lead, lead us. Abi bizi bizi <laughs> bizi lütfen cennete götür ya.
Korktu ve YouTube'daki kanal, YouTube'daki o videoyu sildi. Kesinlikle korkmadım, korkmuyorum ve her şey, şu anda her şeyi açıkça söylüyorum. Ki halen de YouTube, İslam YouTube kanalımızda bu video var. Yani çekinmeden, korkmadan söylüyoruz bunları. Zaten biz bunları aylardır insanlara anlatıyoruz. Şimdi sosyal medyaya taşıdık.
Evet, bayağı aylardır yalan söylüyorsunuz insanlara.
Bir örnek vereceğim. Şimdi bir örnek vereceğim. Bu örnek üzerinde lütfen herkes bir düşünsün. Şimdi çok basit bir örnekten yola çıkacağım. Şimdi şu telefon benim. Bu benim mülküm. Benim yani. Ben bu telefonu istersem camdan aşağı atarım. İstersem istediğim gibi kullanırım. İstersem üstüne basar geçerim. Herhangi biriniz sana, herhangi biriniz şunu bana söyleyebilir mi?
Gelişme var. Pilot kalem demedi.
Bu telefonu niye camdan attın ve niye kırdın? Herhangi bir şeyi niye yaptın diyebilir mi? Diyemez. Niye? Çünkü bu benim mülküm. Ben bunun, bu benim, bu, bu artık bu benim. Benim bunun hakkında istediğim gibi tasavvur etme hakkım var. İstersem kırarım, istersen, istersem kullanırım. Bu kimse alakadar etmez. Bu benim çünkü. Öyleyse sizlere sorarım. Yaşadığınız şu dünya ve bu kainat sizin mi? Sahip olduğunuz bu mal, mülk, siz mi bunları yarattınız? Eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz, kendi canınız, kendi bedeniniz, bu sizin mi? Sizin olsaydı bunu sizin yapmış olmanız gerekirdi. Sizin yaratmış olmanız gerekirdi. Siz mi yarattınız bunu?
Oğlum. Bir dakika içinde kendini on sekiz kere çelişti. O zaman iPhone da senin olmuyor ki. Ya kainat diyorsun, kainat. iPhone'u da içerdiğine göre iPhone senin değil Ekin. Allah'ın iPhone'u nasıl atarsın lan camdan dışarı? Ha? Ekin? Oluşum? Hmm.
Bunların yaratıcısı olan Allah bunları, bunlar hakkında, bunların kullanımı hakkında sözü yok mu? Bu mülk, bu kainat Allah'ın ise o zaman orada bunun sözleri geçmek zorunda. Bu hayatın en küçük taşlarından en büyük taşlarına kadar böyle olmak zorundadır. Çünkü bu mülk, bu kainat Allah'ındır. Hiçbiriniz de bunu inkar edemezsiniz. Sizlere söylüyorum Müslümanlar. Bu dünya Allah'ın ise bu dünyanın her yerinde Allah'ın sözü geçmek zorunda. Çünkü burası sizin değil. Burada siz istediğiniz gibi yaşayamazsınız. Bir Müslüman istediği gibi yaşayamaz. İstediği gibi düşünemez. Çünkü ben Müslümanım diyorsa ben Allah'ın Allah'ın kuluyum de, demiş oluyor. Kul yani köle sahibinin de sözünden çıkamaz. Eğer sahibi bir şey dediyse o bitmiştir. Ama bakıyorsun Allah diyor ki içki içemezsin, satamazsın, kullanamazsın. Kullanırsan şu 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 cezalar uygulanır sana. Ama bakıyorsun günümüzde Allah-u Teala içki içene seksen sopa vurun demiş. Burada içki içmek serbest. Allah-u Teala içkiyi haram kılmış. Şu anki günümüzdekiler helal kılmış. Allah-u Teala zinayı haram kılmış.
Bir susun köleler.
Şu anki günümüzde serbest. iki bin beşte tam olarak hatırlamıyorum. dört bin iki yüz yetmiş yedinci kanun olması gerekiyor. Çok hatırlamıyorum. Aşağıda yazarım e, montajlarken. iki bin beş yılında Türkiye'de fuhuş yapmak, yani zina yapmak serbest. Kanuna gidip baktığınız zaman şöyle bir ibare göreceksiniz. sekiz on tane madde var. Fuhuş yaptırmanın cezasının olduğunu söylüyor. Yani şöyle, yasa dışı fuhuş yaptırmanın cezasının olduğunu söylüyor. Türkiye'de iki bin kaçta hatırlamıyorum. Türkiye'de en çok vergi veren kişi bir kadın ve bu kadın genel ev sahibi. Devletle birlikte genel
Bir kadın değil, orada iki yüz altmış altı kişi yazıyor ama neyse.
ev Devletin koruması altında, denetimi altında genel evler. Orada yazıyor ki yasa dışı fuhuş yaptırmak yasak. Yasa dışı yasal fuhuş yaptırabilirsin. Vergini verirsen, ne bileyim yani işte vergini verirsen fuhuş yaptırabiliyorsun. Ama orada şu geçmiyor. Fuhuş yapana şu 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 ceza uygulanacak demiyor. İsteyen istediği gibi zinasını yapabilir. Her iki tarafta memnun olduktan sonra kimse de, kimse kimseye bir şey diyemez. Bu laiklik ve demokrasi sizin savunduğunuz bir şey bu. Benim savunduğum değil. Ben laikliği ve demokrasiyi savunmuyorum. Neyse, dediğim gibi
Oğlum. Bak bir dakika. Bir dakika. Bak. Dediğin her şey tamam. Diyelim ki tamam biz kabul ettik. Haklısınız. İşte fuhuş cezalandırılmalı falan filan diyelim. Ya hacı diyorsunuz ya Cumhuriyet'ten sonra böyle olduk. Abi Osmanlı'ya döndüğümüz zaman Osmanlı'da fuhuş yok muydu ya? Abi tek kelime söylüyorum. Harem. Devam edelim.
Allah-u Teala zinaya haram kılıyor. Bu insanlar helal kılıyor, serbest kılıyor. Demek istediğim şu ki ben ne bir vatan hainiyim, velev ki bu vatanı, bu toprakları sizden daha çok sevdiğime, sevdiğimi düşünüyorum.
Oh yeah.
<laughs> Evet arkadaşlar, bunu unutmayın. Bunun adı Soyak skalası. Soyak skalasına göre vatanı kimin ne kadar çok sevdiğini hesaplayabilirsiniz. Ve skalanın en üstünde de Ekin Soyak vardır.
Çünkü burası Müslümanların canıyla, burada Müslümanlar öldürmüş, burada Müslümanlar katledilmiş, bu şekilde kazanılmış bu topraklar ve ben bu toprakları korumayacağım. Hepinizden önce ben bu toprakları korurum. Çünkü burası benim
Abi o zaman bir şey soracağım. O Müslümanları bir araya getirip adam gibi savaşmayı öğreten, taktikleriyle, stratejileriyle, iç ve dış politikalarıyla çökmüş bir ülkeyi sıfırdan tekrar ayaklandıran Atatürk'e niye bu kadar sövüyorsunuz? Ben onu anlamadım ki. Biz de diyoruz ki işte o Atatürk öyle dediği için de biz de böyle olsun istiyoruz diyoruz. Ne yapacağız o zaman? Ne olacak? Kim haklı şimdi? Ya da o şehit olmuş Müslümanların senin gibi düşündüğünden nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
toprağım. Eğer burası da benim toprağımsa ve ki ben Müslümanım, ölenler de Müslümandı, o zaman burası benim toprağım. O zaman bizim sözümüz geçecek burada. Yani dediğim gibi eşcinsel fikrini söylüyor, sorun yok. Putperest
Ha. Nasıl?
Şey mi? Atatürk şehit olmadı diye mi? Bu adam dört kere beş kere gazi olmuş la, daha ne olsun? Ölmedi diye kızacağız mı?
Ben puta tapıyorum diyor, sorun yok. Ama biz Allah'ın dinini, Allah'ın dininin yeryüzünde hakim olmasını istiyoruz diyoruz. Bu sorun oluyor. Vallahi bize zulm yapan,
Ha, Arap aksanını da koyayım da anlayın ha vallahi. Aa.
bizim hakkımızda yalan yanlış sözler söyleyenlerden şikayetçi olacağım. Dünya, bu dünyada değil. Ama vallahi de hakkımı isteyeceğim
Ha, şimdi Ekin Soyak. İslam'ın en güzel yerine geldik abi. Şimdi bu hırrıme arkadaşımız iki saattir konuştu. Dedi ki şöyle olacak da böyle olacak. Şimdi abi dinde dayatma olmaz güzel kardeşim. Sen bak şimdi Allah herkese bilinç vermiş. Herkese özgür düşünebilme yetisi vermiş. Ama bu boşuna verilmiş bir şey değil. Ve herkes, her fani, her yaratılan hayatının belirli yerlerinde hata yapacak. Kimse melekler gibi yaşayamaz. Adam gibi okuduysan Hazreti Muhammed'in dahi. Çünkü mesela Hristiyanlarda şey vardır. İşte İsa işte suçsuz günahsız bilmem ne. Bizde yoktur.
Oh yeah.
Peygamberler dahi hata yapmış olabilirler. yüzde yüz doğrulukta yaşamazlar diyor. Çünkü yüzde yüz doğruluk olsa zaten Allah olurdu yani. Anlatabiliyor muyum? Allah yani. O, o, o başka bir şey.
Oh yeah.
Hepimiz hatalar yapacağız. Hepimiz günahlar işleyeceğiz. Tamam mı? Bizim kendi bir beynimiz var. Bu da yaratıcıdan bize bahşedilmiş bir şeydir. Onu ne kadar kullanabiliriz? Ne kadar doğru yaşarız? Ne kadar düzgün yaşarız?
Oh yeah.
Zaten hayatımız bu sınav. Hayatımız bu sınav. Ona göre de herkes ceza alacak. Herkes ceza alacak. Herkes ödülünü de alacak öldükten sonra. Bu bu kadar basit yani. Ama sen dünya üzerinde tanrıcılık oynayamazsın abi. Yani dünya üzerinde tanrıcılık oynayıp aa bu kadının bacağı açık, aa şu fuhuş yapmış gideyim kafasına sıkayım. Yani ne yapıyorsun sen? Hani Allah'ın adaletini mi dağıtıyorsun? Sen kimsin yani? Bu iş böyle yürümüyor. Onun kararını yukarıdaki verecek. Sen değil babacığım. Tamam. Sen belki okudun yanlış anladın yani. Alt tarafı bir insansın yani. Allah'ın yazıp gönderdiği şeyi belki yanlış yorumladın. Ya da o, oradaki ne bileyim şeriat mahkemesini yöneten adam yanlış yorumladı. Nasıl olacak o iş?
Oh yeah.
Tamam, kimse tanrıcılık oynamaya kalkmasın abi. Boş muhabbet yapılmasın. Çünkü bu sizin haddinize değil. Öldükten sonra bizim karşılaşacağımız bir sınavdır o. Bu iş yasakmış da işte şu olacakmış da bu olacakmış. Ama bu haddinize değil yani.
Hani diyeceğim ki eğer istiyorsan yallah Arabistan'a, ama orada da şeriat kanunları haftada bir değişiyor yani. Şimdi bak kadınlar araba sürüyorlarmış, tövbe estağfurullah, olur mu böyle şey? Anladın mı? Bana dünyada şeriatın düzgün geldiğinden beri başından beri aynı şekilde yürütülen e, bulunan herhangi bir bölge yani bak ülke bile demiyorum, herhangi bir bölge göster. Yok çünkü öyle bir şey. Ve yani sizin gibi insanlar yüzünden bazı insanlar İslam'dan soğuyor. Yanlış gösteriyorsunuz.
Hak birdir ve bu hak ancak Allahu Teala'dır. Onun dışındakilerin hepsi batıldır.
Abi ben hiçbir faninin kalkıp ben Allah'ı yüzde yüz anladım, bu böyle yapılacak, şu şöyle yapılacak tribini anlayamıyorum. Anlayamayacağım. Anlayamıyorum yani. Yani sen hangi mertebede nasıl bir birikim var yani, alt tarafı üç boyutlu birkaç milyon sinir hücresi olan bir insansın yani. Yaratıcı ve sonsuzluk gibi bir kavramı bile bile diyorum kavram nasıl nasıl, nasıl kavray ya evren kavramı bile kavrayamazsın ki. Ya buradan Mars'a olan uzaklığım, uzaklığımızı söylesem yani insan beyni hayal edemez yani. Bir rakam gelir, bir, bir sayı gelir aklına, öyle kalırsın ya. Vallahi şu kadar milyar milyar. Bu yani. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Gel.